Mu'tezile. Sözcük anlamı olarak bir şeyden uzaklaşanlar, ayrılanlar, bir köşeye çekilenler anlamına gelmektedir. Hz. Peygamber'in vefatı sonrasında yaşanan siyasi problemler Müslümanları birbirleriyle savaşma noktasına getirmişti. Müslümanların kendi aralarında gerçekleşen Cemel ve Sıffın savaşlarında binlerce Müslüman hayatını kaybetmişti. Bu savaşlar nedeniyle Müslümanların gündemine büyük günah işleyen kişinin durumu nedir sorusu girmişti. Mu'tezile bu soruya cevap veren Vasıl bin Ata ve onun görüşünü kabul edenlerin oluşturduğu ilk sistematik kelam ekolüdür. Vasıl ve takipçilerine göre büyük günah işleyen kişi mümin olmadığı gibi kafir de değildir. O, mümin ile kafir arasında bir konumdadır. Vasıl bin Ata'ya göre büyük günah işleyen kişi fasıktır. Mu'tezile'nin oluşmasına etki eden diğer faktörler arasında insan iradesi ve sorumluluğu, kader problemi, karşılaşılan yeni problemlere Kur'an ve akıl çerçevesinde çözüm üretme çabası sayılabilir. Mu'tezile, kelami görüşlerini 5 temel ilke üzerine bina etmiştir. Bu ilkeler tevhid, adalet, el menzile beynel menzileteyn, emri bil maruf, nehi anil münker, vaat ve vaiddir. Mu'tezile, Allah-insan ilişkisini bu ilkeler çerçevesinde temellendirmiştir. Bu ilkeler kısaca şu şekilde açıklanabilir. Tevhid. Allah mutlak anlamda birdir. Allah'ın sıfatları zatının aynıdır. Buna göre Allah zatı ile bilen, zatıyla kadir olandır. Allah için zat sıfat ayrımı yapılamaz. Bu tevhid anlayışı Allah'ın yaratılmış varlıklara ait hiçbir nitelikle nitelenemeyeceği düşüncesine dayandırılmaktadır. Çünkü Allah ile yarattığı hiçbir varlık arasında benzerlik yoktur. Adalet. Bu ilke Mu'tezile'nin insan anlayışını ortaya koymaktadır. Buna göre insan akıllı, iradeli, özgür ve yapıp etmelerinden sorumlu bir varlıktır. İnsanın sorumlu olması kendi eylemlerini kendi kudretiyle gerçekleştirmesine bağlıdır. Bu sebeple Allah, insanı kendi eylemlerini gerçekleştirebilecek bir güçte yaratmıştır. Bu gücü kullanan insan kendi eylemlerinin yaratıcısı yani yapıcısıdır. Bu ekole göre Allah, insanın eylemlerini yaratırsa insan sorumluluğu ve bu sorumluluğa bağlı olarak gerçekleşecek ödül ve ceza açıklanamaz. Çünkü Allah adildir ve kullarına asla zulmetmez. El menzile beynel menzileteyn ilkesi ise büyük günah işleyen kişinin mümin olup olmadığı konusundadır. Bu kişi fasık ve günahkardır. Yaptığı günah nedeniyle tövbe ederse mümin olur. Tövbe etmeden ölürse ebedi cehennemliktir. El-vaat vel-vaid ilkesi İnsanın dünyada iken yaptığı iyi eylemlerin ödüllendirileceği gibi kötü eylemlerin de cezalandırılacağını ifade eder. Bu ilkeye göre cennet vaat, cehennem ise vaiddir. Vaat ve vaid ilkesi ikinci ilke olarak kabul ettikleri adalet ilkesinin kaçınılmaz bir sonucudur. İnsanlar cennet ve cehennemi kendi özgür iradeleriyle yaptıkları eylemlerin sonucu olarak hak edeceklerdir. El emri bil maruf ve nehi anil münker, İyiliği tavsiye etmeyi yani özendirmeyi ve kötülükten sakındırmayı içeren bu ilkenin iyiliğin devamlılığının sağlanması ve kötülüğün ortadan kaldırılmasının hedeflenmesi bakımından ahlaki bir boyutu vardır. Yine bu ilke zulme ve zalim yöneticiye karşı koymayı içeren siyasi bir boyuta da sahiptir. Bu yönüyle iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırmak her müminin yapması gereken bir iştir. Mutezile'nin kabul ettiği bu ilkelerin zorunlu sonucu olan diğer görüşlerini şu şekilde sıralamak mümkündür. Ahirette Allah'ı görmek mümkün değildir. Kur'an yaratılmıştır. İnsan aklıyla Allah'ın varlığı ve birliğinin bilgisine ulaşabileceği gibi iyi ve kötünün bilgisine de akılla ulaşılabilir.